Şunu da biraz daha netleştirelim. Az önce dediniz ki 31 Mart'a kadar Sayın Erdoğan'ın yenilebileceğini ben gösterdim dediniz. Onu biraz daha açar mısınız?
Türk siyasetinde Recep Tayyip Erdoğan diye bir adam var. 2002'de yenmiş.
Aktı.
2004'te yenmiş. 2007'de yenmiş. 2009'da yenmiş. 2010 referandumunda yenmiş. 2011'de yenmiş. 2014'te yenmiş. 2015'te iki seçim kazandı. 2017'de yenmiş. 2018'e gelmiş. Herkes artık seçimden umudunu yitirmişken bu adamı seçimle değiştiremeyiz. Herkes elini vicdanına koyarak düşünsün. Muharrem İnce'yi severler sevmezler. Herkes elini vicdanına koysun. 2018'e gelmiş. Muharrem İnce diye bir adam çıkmış karşısına. Muharrem İnce'yi de yenmiş. Ama yara alarak sendelemiş. Teşbihte hata olmaz. Boks maçına benzetirsek yara almış, kaşı açılmış, dizi kopmuş. Yenmiş ama ya iyi hazırlanılsaydı bu yenilirdi. Bir şey söylemiş.
Yani diyorsunuz
2018'de İzmir oy pusulası iki taneydi bak İzmir. Birisi Cumhurbaşkanlığı, öbürü de milletvekilliği. Al böldüm ikiye. Cumhurbaşkanlığı, milletvekilliği. Bu listede kim var? Muharrem İnce. Milletvekili listesinde kim var? Kemal Kılıçdaroğlu. Arada kaç bin oy fark var? 350 bin. Peki İstanbul'da bu listede Muharrem İnce var. Bu listede milletvekilleri var. Arada kaç oy fark var? 900 bin. Türkiye'de CHP kaç aldı? 22. Ben kaç aldım? 30,6. Hakkımı verin ya. Kaç günde yükselttim? 50 günde. 50 günde yükselttim ya. 50 günüm daha olsaydı bambaşka bir Türkiye olacaktı.
Ben sabah buraya çıkarken torunu sevdim ve şunu dedim. Dedim ki evladım, mücadelem sadece senin için. Sadece senin için. Kendim için ne mücadelesi edeceğim? Ben başarmışım zaten. Şu tarlada inek otlatıyordum ben. Şu tarlada hayallerimi burada düşündüklerimi anlatsam bir saat anlatırım şurada yaşadıklarımı. Bir tane ağaç yoktu. Bu ağaçların hepsini ben ektim buraya. Ben burada inekleri otlatıp kitapları okurken şimdi basın top ben başardım zaten. Köy çocukluğundan çıkıp buraya geldim. Kişisel bir derdim yok. Derdim memleket, derdim ülkem, derdim çocuklarımız. Sadece bunun peşindeyim. Atatürkçülerine sesleniyorum bu ülkenin. Bu ülkenin samimi Müslümanlarına sesleniyorum. Çaresizlerine, bu ülkenin kimsesizlerine sesleniyorum. Bu ülkenin işsizlerine, geçinemeyen emeklilerine, bu ülkenin sağcılarına sesleniyorum. Bu ülkenin solcularına sesleniyorum. Bu ülkede bunalmış yurttaşlarımıza sesleniyorum. Ben aynı noktadayım. Ben sizin bildiğiniz Muharrem. Ben sizin bildiğiniz Muharrem İnce.
Öfkesini de, sevgisini de içinde tutamayan, olduğu gibi anlatan bir Muharrem İnce. Düz, yerli, milli, kumpas bilmeyen, olduğu gibi doğruları söyleyen Muharrem İnce olmaya devam edecek.